Komutanı görmek istiyorum evladım.
Ben yardımcı olayım teyzeciğim.
Yok evladım. Sen beni komutana götürüver.
Sen bekle, ben bir bakayım.
Askerimiz büyük zaferler kazanmış. Düşmana direnmekteymiş. Mübarek olsun. Kocam büyük Rus seferine, oğlum Yemen'e gittiydi. Dönünce giyerler diye onlara çoraplar ördüydüm. Dönmediler. Ey komutan, benim bir canım, bir odam, bir de gözüm gibi sakladığım bunlarım var. Şimdi bunları sana getirdim. Bunları gazi evlatlarıma yolla. Birkaçının ayağını sıcak tutsa benim şehitlerimin de ruhu şad olur.